Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk üç dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza hemen gelecektir. Arkadaşlar siz de videomuza hemen yetişmek, kalp bildirimi almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretini tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar video saatimiz on yedi sıfır sıfır, on yedi sıfır sıfırda kanalda video bekleyebilirsiniz eğer size bildirim gelmiyorsa. Bu arada arkadaşlar kanalımızın dokuz yüz bin abone olmasına çok az kaldı. Bizi bir arkadaşınıza önerirseniz çok seviniriz. Halo efendim amirim. Evet arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Hemen size söyleyeyim. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Siren kafayı çağıracağız. Bakalım balon kafanın tepkisi ne olacak? Ben gittim siren kafanın çağırma yumurtalarını craft ettim. Nasıl yani amirim? Amirim korkarsınız. Korkak mısınız ya? Sorun yok. Bir dakika, kimle konuştu ki bu? Bir şeyler yaptı. Amiriyle falan konuştu arkadaşlar. Tamam amirim. Nay nay <laughs> amire amire. Nay nay diyor ya. Neyse arkadaşlar şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Biliyorsunuz balon kafanın şurada bir tane sandığı vardı. Hemen görünmez olacağım. Oradaki iksirleri almayı unutmuştum. İksirleri alalım. Balon kafanın yanında siren kafayı spawn edeceğim. Ben de sizinle ilk defa Minecraft'ta siren kafayı spawn edeceğim. Bakalım ne olacak? Patlayıcı görünmezlik iksiri. Şimdi ilk önce balon kafayı uyandıralım. Tak. Görünmez olduk. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar çantamızda beş tane var. Bunları craft etmek ve bulmak çok zor oldu. Hemen arkadaşlar şuradan şunu açalım. <laughs> Aa, çok iyi, tamam. Tamam arkadaşlar bakalım. Şimdi kimsin? Kimsin, ne oluyor? Aa bir dakika ya. Bir dakika, borazan alsam nasıl olur? Arkadaşlar borazan alıp hemen geliyorum. Ne, ne güzel yerdeydim. Bak bak bak. Arkadaşlar bu arada balon kafanın rüyasına gireceğiz de çok meşgaleli bir iş. O yüzden aklımda unuttum zannetmeyin. Arkadaşlar ben hemen gittim aldım. Bu ne ya? Bunu kim bıraktı? Ha bir şey bırakmışlar. Bak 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 bir şeyler bırakmışlar ya. Bir daha bana vuran olursa ee <laughs> vuracağım noob. <laughs> Noob Alex. Alex'ten biliyor arkadaşlar ya. Kimsin bilmiyorum. Oo dur bakalım. Dur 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 dur. Yapma. <laughs> Nerede bu? Ana, bu bir yere gitti. Aha tamam. Yapma vururum. Bak şimdi bak bak gel gel. He, hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar şuraya hemen bıraktım. Kaçalım. Kaçalım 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 kaçalım. Abi <laughs> şuna bakın. <laughs> Kocaman. Abi yemin ederim. Alo diyor, bak bak bak. Arkadaşlar bu kadar büyük olduğunu ben düşünemiyordum. Yani bayağı bir büyük. Amirim yardım gerekebilir. Aha amirden yardım istiyor. Gerçekten çok büyük arkadaşlar, şuna baksanıza. İki tane hoparlör var. Acaba ne diyor? Yardım gerekebilir. Harikasınız. <laughs> Bakalım. Hadi bakalım ses çıkartalım birazcık. Arkadaşlar gerçekten çok değişik ya. Acaba bana vuracak mı? Korkak dedin ama bir dakika. Korkmuyor. <laughs> Bir dakika bakalım bana vuruyor mu? Merhaba. Abi bana bir şey yapmıyor. Ana beni göremiyor arkadaşlar. Alo çekmiyor. <gasps> Telefonları bozdu. Telefonları bozdu arkadaşlar, gördünüz mü? Siren kafa telefonları bozdu. <laughs> Ne yaptı bu? Abi ne yaptı bu? Bir dakika, bizde karıt yok mu ya? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Bakalım ne yapacak? Fof diyor. Valla siren kafa orada, bakalım. Yedek telefona gidelim. Aha yedek telefon varmış. Valla siren kafa burada bir yerde. Aa aşağıda da varmış. Alo Gargamel. Aha Gargamel'i aradı. Bir dakika bir dakika, şöyle birkaç tane vursam nasıl olur? <laughs> Dur dur dur. Oh.
Tamam kaçtım. Abi öldürdü. Öldürdü vallahi öldürdü. Bir dakika, birisi birisi bana vurdu. Aha siren kafa, tamam buradaymış. Arkadaşlar şöyle bir şey, chat'i hemen sildim. Benim olduğumu anlamasın. Vallahi var ya mahvedecek ya. Ne yapıyorsun diyor. Ne yapıyorsun? Burada büyük uzun adam var. Balon kafa dışarıdaki ne? Dışarıdaki ne? Gitme, niye niye? Enderman'in abisiymiş o. Öldürmez ya. Kimi öldürüyor ya? Nerede o? Nerede o? Gelsin bakayım. Ne oldu? Hayırdır? He? Şşş, sıkıntım var. Bak bana saldırmıyor. E senin peşinde o zaman bu. Vallahi senin peşinde. <laughs> Bak bak hala. <laughs> Neden kapadı bu ya? Vallahi arkadaşlar. Yine telefonları falan bozdu. Görmüş olduğunuz gibi bize hiçbir şekilde bir şey yapmıyor. Çok güzel. Tunon Express mi? Aha Troll Express'i falan şey yapıyor. <laughs> Bay Troll sen misin? <laughs> Bay Troll falan aradı arkadaşlar. Bana uzun adam öldürücü gönder. Nen mi? Ne uzun adam öldürücü? Öyle bir şey yok be. Elmas kılıç falan vardır yani. Enderman falan vardır. Hoparlör kafa. <laughs> Hoparlör kafadan. Baksanıza abi çok iyi. Nerede bu? Balon kafayı bekliyor bakın. Ee, bana doğru mu geliyor? Yo. Yo tamam. Ters maske. Gel gel. Balon kafa bir şey yapmaz sana ya. Ne yapıyor sanki? Gel gel, bir şey yapmıyor bana. Hayır hiçbir şey yapmıyor. Sen gel yeterli. Tamam ben sana yardım ederim gel. Sana elmas veririm. Tamam elmasları ver bakayım. Vallahi yani yoksa giderim. Aha geliyor. Aha geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Bakalım. Oo, direkt öldürdü. Direkt öldürdü. Balon kafa. Balon kafa şeyi falan yok mu? İmdat falan değil. Dur dur imdat falan değil. Bana şey ver. Mermi falan yok bende. <laughs> Nerede? Kimse yok mu? <laughs> Gel gel tamam tamam. Kurtarayım seni. Ver. Ver ver ver. Tamam. Savaş savaş borusunu da çaldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar <laughs> birazcık birazcık daha trolleyebiliriz. Yardım yardım diyor. Vallahi arkadaşlar çok iyi ya baksanıza. Süleyman Süleyman'ı <laughs> çağırdı. Noob maske saldır mı? Ne yapayım ben? Saldıracağım işte. Dur dur silahımı falan alayım. Bir dakika bir dakika. Tamam şimdi korkak <laughs> değilim. Ne bekliyorsun? Tamam tamam. Minigun aldım bak şimdi. Senin verdiğin silah hiçbir işe yaramaz. Tamam. Şimdi bak saldır saldır buna. Ya beni niye vurdun? Abi de ben burada niye spawn oluyor? <laughs> Pardon diyor ya. Bak beni vuracaksan hiç yardım etmeyeyim. Nerede bu? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Saldır saldır. Koş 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 koş. Pardon pardon. Önüme geçtin. <laughs> Önüme sen geçtin. Önüme geçtin. <laughs> Önüme geçti ya. <laughs> Pardon pardon. Pardon affedersin affedersin. Aha niye öldürdün? Niye öldürdün? Niye öldürdün sen? He? Durduk yere niye öldürdün? Noob maskesi attır. Tamam tamam. Gel gel saldır saldır. Saldır çabuk. Vur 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 vur. E, mermi dolmuyor. Mermi dolmuyor. Mermisi mermisi. Silahım bozuldu. Vallahi silahım bozuldu. Aa silahlarım bozuldu. Heh tamam. Vur vur çabuk çabuk. Bunun adı ne? Ne bileyim, siren kafa işte, siren kafa. Hoparlör kafa değil. E bunun mermisi bitti arkadaşlar. Bir dakika, bunun mermisi ne? Bunun mermisi mermisi yok. Çok sen silen kafanı. Vallahi silen kafa. Arkadaşlar bunu böyle öldüreceğiz ya. Yapacak bir şey yok benim. Minigun'ın şeyi bitti. Allah bana döndü, bana döndü. Vur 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 vur. Bunun adı ne? Hoparlör kafa. Aynen aynen. Tamam öldür şunu, öldür şunu. Ne ölmez bir şeymiş ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar bilseydim yani spawn etmezdim, şuna baksanıza. <laughs> Gerçekten çok fazla güçlü. Ölmüyor ölmüyor. Ah pardon. <laughs> <laughs> Bak kendisi bilerek öldürdü arkadaşlar gerçekten. Bir şey diyeceğim, bunun mermisi mermisi yok aynen. Mermisi kalmamış. Başkanın mermi yok mu ya? Bak balon kafa. Mermi yok, mermi. Şöyle direkt vursak olmuyor olmuyor gerçekten. Dur şöyle vurmayı deneyeceğim. Bak ne? Aa beni niye öldürüyorsun? Foh mu? Önüne önüne geç ne diyor? Bak tamam sen önden saldır. Sen önden saldır. Ben niye saldırıyorum? Bak bak <laughs> tamam hadi buradayım. Nasıl sıkacaksın? <laughs> Arkama geçme. <laughs> Ya beni öldürüyor ya. Ya beni öldürüyor. Arkadaşlar bu arada yeter artık falan değil. Yalan söyleme. Yalan söyleme, tamam mı? Senin suçun. Şöyle vursam. Şu güçlü şey çubuğu alayım da. No pop earner kafa. Aynen aynen hiçbir şey yapamıyor baksana. Vur vur. Aha. Oh tamam öldürdük. Tamam tamam sakin ol sakin ol sakin ol. Bak sakin ol. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Ha? Sen yap. <laughs> Ya bu niye ölmüyor? Ha sen yaptın diyor. Ben ne alaka? Aa, bak bak görüyor musunuz arkadaşlar, hani gerçekten ona iyilik falan yaramaz ya. Hayır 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 hayır. <laughs> Tamam gel barışalım. Tamam gel gel. Barışıyoruz tamam mı? Barıştık mı? Bu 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 ne? Bir şeylerde de anlamadım arkadaşlar. Tamam ne oldu? E bu kim? Balon kafa. Ağzını çürümüş. Aa evet evet dişin çürümüş. Sen dişlerini fırçalamıyor musun? Sen bana elmas verecektin. Elmas ver. Gel buraya. Düzeltmiyorum. Düzeltmiyorum. Yap istediğin gibi yap, bana ne? Elmas ver elmas. Ver elmas. Ver elmas çabuk. Yap vereceğim. Bak vermezsen var ya geri bozarım ha. Tamam mı? Uf, bunu kırması çok zor ya. Gerçekten bunu kırması çok zor. Tamam hadi bakalım. Elmasımızı verecekmiş. Tamam al. Al işte. <laughs> Al işte direkt kaçtı ya. Gel buraya. Gel buraya gel buraya. Bak nereye gitti o? Hah mı? O zaman bekle bekle. Ben senin arka bahçeni siren kafayı spamlamam mı? Allah! Allah! Gördün mü? Gördün balon kafa. Hayır ben yanmadım. Ben yanmadım. Bir anda yanıma ışınlandı. Cidden ben yapmadım. Yalancı değilim, doğrucuyum. Hani hani kanıtla. Kanıtla kanıtla. Kanıtın nerede kanıtın? Kanıtın nerede kanıtın? He? Kanıt nerede? He? Kanıt nerede kanıt? Abi çok iyi ya. Ya bu hayır hayır şunu öldürelim şunu öldürelim. Bak öldürür bizi. Vur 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 vur. Yardım et be. Ne hemen kaçtı gitti. Ne tarafta bu? Bir de izli. Allah geliyormuş. Geliyormuş siren kafa. Gel gel hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu çok güçlü ya. Aa direkt öldürdü gördünüz mü? Kapıyı niye kapat? Tamam. Ya gel buraya gel yardım et be. <laughs> Nereye kaçtı? Ya yine öldürdü. Bekle şu kapıyı ben alayım da. Kanunun anına bak şunu öldürelim. Nasıl şeysin sen ya? Öldür şunu öldür şunu. <laughs> Abi vallahi bir şeyler yapmamız lazım. Bu çok zor ya. <laughs> Sen bittin diyor. Aa yine öldürdü ya. Yine öldürdü. Durun arkadaşlar hemen gidelim. Hemen gidelim. Bak niye öyle bir şey yaptın? <laughs> Niye öyle bir şey yaptın? Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. <laughs> Abi çok iyi. Arkadaşlar biz böyle sabahtan akşama kadar dolaşırız. <laughs> Şunu öldürmemiz lazım. Balon kafanın yaptığına bakın ya. Al işte ya. Bak ya arkadaşlar bakın siren, siren kafayla uğraşmayı bıraktı. Benle uğraşıyor. Gel gel tamam hadi bakalım. Kim daha güçlü gel. <laughs> Direkt öldü siren kafayı direkt öldü. Arkadaşlar bu arada çok güçlüymüş bu ya. Bir şey değil mi? Ben şunu şunu öldüreyim hemen. Ana e, ölmedi ki bu. E hiçbir şey olmadı. Bana niye vurdu? Abi bana vurdu ya. Ah be vuramadım var ya, vursaydım çok iyi olurdu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu ölmüyor biliyor musunuz? Noob maske diyor. Ya benim suçum ne? Bak bak balon kafayı vurmam yok mu peki?
Bak nasıl kaçıyor. Tamam tamam balon kafa gel. Bak cidden cidden arkadaş olarak bunları birlikte yapmalıyız. Bana vurma be artık. <laughs> Nasıl öldü? Oha, direkt öldürüyor. Arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten bunu bunu kesinlikle ben öldüreyim. Çünkü çok karşında diyor bak bak. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Golem olmuş bak bak. Golem olmuş. Oy. Golem olmuş bir de şey yapıyor ya. Neyse ben bunu öldüreyim arkadaşlar. Öl Oh, öldüremedim. Nasıl? Nasıl? Tek atmam lazımdı arkadaşlar. Bir de şeyi aldım. Dur balon kafa dur, bana vurma. Bir şey diyeceğim. Gerçekten bakın bin elmas kılıçla vuracaktım. Bak bak yanlış kılıcı almışım balon kafa yüzünden. Tamam şimdi tek atabilirim. Hadi koçum yaparsın. <laughs> O ölmüyor. Aha öldürdüm. Tamam. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan uzaklaşalım. <laughs> Balon kafa ne oldu? Oha be. Arkadaşlar gerçekten çok güçlü bir kılıcımız var artık. Yani siren kafaya iki defa vurmam yetti. Bak bak ne oldu he? Kurtulamayacaksın ha. Bak gel sana bir tane daha vurayım. Bu kılıç var ya çok değerli. Bacağın kırıldı. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Balon kafayı birazcık trolleyeceğim ben siren kafa olup. Sonrasında görüşmek üzere. Aha geliyor valla. Yakalama yakalama yakalama. <laughs> Bak kaçın kaçın. Bırak beni. Al. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Balon kafa. Balon kafa. Elbiselerine baksana. Elbisene bak, elbisene. Üzerine bak, çabuk çabuk koş. Tamam polis değilsin, üzerine bak. <laughs> Ay, çok sinirlendi. Çok sinirlendi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bütün eşyaları kırılmış. Ah. Oo, dur nasıl kaçtım gördünüz mü?